İnternetten para kazanma yolları her yıl değişebilir, ancak 2023 yılında birçok farklı seçenek mevcut olabilir. İşte internetten para kazanmak için birkaç olası yol. İçerik oluşturma, blog yazma, podcast yayınlama, video oluşturma ve sosyal medya platformlarında içerik oluşturma gibi yöntemlerle internetten para kazanabilirsiniz. İyi bir takipçi kitlesine sahip olmak, sponsorluk fırsatlarına veya reklam gelirlerine erişim sağlayabilir. Satış ortaklığı, bir satış ortaklığı programına katılarak, ürünlerinizi veya başkalarının ürünlerini tanıtarak komisyon kazanabilirsiniz. Amazon gibi büyük çevrimiçi perakendecilerin satış ortaklığı programları bulunmaktadır. Online eğitim, e-kitaplar, çevrimiçi dersler veya kurslar oluşturarak bilgi ve becerilerinizi paylaşabilir ve satışlarından gelir elde edebilirsiniz. Dijital ürünler, yazılım, uygulamalar, grafik tasarım, müzik veya fotoğraf gibi dijital içeriklerin satışından gelir elde etmenize olanak sağlar. Danışmanlık hizmetleri, özel uzmanlık alanlarınıza dayanarak çevrimiçi danışmanlık hizmetleri sunabilirsiniz. Bu hizmetler, SEO, sosyal medya pazarlama, işletme danışmanlığı gibi konuları kapsayabilir. Freelance işler, dünya genelindeki işverenler tarafından sunulan freelance işler, internetten para kazanmak için harika bir fırsattır. Yazı yazma, web tasarımı, çeviri, video düzenleme ve programlama gibi çeşitli işler sunulmaktadır. Bu sadece birkaç örnek. İnternet, para kazanmanız için birçok farklı fırsat sunar ve kendinize uygun bir yöntem seçerek para kazanabilirsiniz. Ancak, herhangi bir yöntem seçmeden önce, yeteneklerinizi ve ilgi alanlarınızı düşünmeniz ve araştırmanız önerilir.